Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili canlar. Hepiniz efsane bir Roblox oyununa hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi parkurların kralı bu aralar parkurlarla değil de doğayla iç içe oluyor. Gördüğünüz gibi bir gölün, hatta bir nehir mi diyeyim buraya, bir göl mü diyeyim, çok küçük bir yer. Buranın kenarındayım. Dalış takımlarımızı giydik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada dalış yapıyoruz. Buradaki amacımız arkadaşlar sol tarafımızda ekipman satışlarımız var. Sağ tarafımızda evdir, ıvırdır, zıvırdır, onlarla alakalı şeylerle satışlarımız var. Buradaki temel amacımız hem bu yıldızları toplamak hem de arkadaşlar denizin dibine dalarak, deniz bile değil yani gölün dibine dalarak oradan parçalar bulmak arkadaşlar. O parçalarla beraber güzel bir şekilde satışa satıyoruz. Geri kalan bize kalan parayla işte bize verdiği parayla da onlarla gidip kendimizi ekipmanlarımızı çoğaltabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan hızlı bir şekilde çat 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 diyerek dalışımızı yaptık arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada aşağıda çok enteresan şeylerle karşılaşıyoruz. Evet. Balıklar malıklar uçuyor. Evet şöyle sandıklar var. Evet buraya birisi kolye düşürmüş arkadaşlar. Kolye bulduk şu anda. Çok güzel. Hemen şöyle bir dalalım abi. Tüpümüzün gücü tüp yok bu arada. Tüp alacağız biraz sonra. Evet ne bulduk? Teyip var bir tane arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ancak bu teybi alamıyoruz. Para etmedi belki. Oo şekiller Paris. Şekiller Paris. Geri geri yüzüyoruz. Şöyle yukarı çıkıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu neymiş abi? Elma şeker mi? Ulan elma şekerin suyun altına ne işi var abi? Şimdi şöyle şu bir aşağıda alalım. Bir yıldızlarımızı toplayalım abi. Yıldızlarımızı şöyle toplayıp toplayıp ondan sonra biraz daha yukarı çıkıp nefes alıp devam. Nefesimizi aldıktan sonra arkadaşlar evet. Oha yukarıda birisi tekne çalıştırdı. Evet şurada bir tane acayip bir şey gördüm. Bir tane daha ne aldık abi? Taç. Çok güzel. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? İnanılmaz bir kolye gibi bir şey bu. Herhalde burada dev adamlar yaşıyormuş. Onların kolyeleri arkadaşlar bunlar. Alamıyoruz zaten. Alabilsek de gücümüz yetmez onu kaldırmaya. Götürüp satmaya. Satsak da harbiden köşelik olurduk yani. Güzel bir şekilde dalışımızı yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar yıldız toplamaya devam ediyoruz.
Of, aşağıda bir kayıp şehir var resmen. Resmen aşağıda inanılmaz bir şehir var. Suların altında kalmış bir şehir. Birazdan tüp alabilirsek inşallah. Tüp alabilirsek şu suyun altında bulduğumuz şeylerle. Evet, şurada bir gemi sandal batmış. Açık bayağı derine dalmışız. Çat çat çat, of. Tekrar dalıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu neymiş abi? Bu sandal neymiş? Evet, şurada bir tane sandık var. Burada bir şeyler var mı? Evet. Lan niye alamıyoruz? Inventory full diyor. Üstün full diyor. Üstün dolu diyor. Evet arkadaşlar, bunu gördük. Şimdi hemen şu üstümüzdekini bir satalım. Sattıktan sonra ya bayağı da gelmişiz be abi. Bayağı da gelmişiz ya. Hani onun için de tekrar tekrar buraya şey olmazdı ya. Gerçekten inanılmaz sandıklar mandıklar var. Bakalım onlardan neler çıkacak. Onları açmamız gerekiyor. Bu arada birkaç tane biraz önce de sandık görmüştüm arkadaşlar. Ancak sandıkların üzerinde zincirler var ve kilitler var. Herhalde onların anahtarlarını falan mı bulmamız gerekiyor? Onu da bilmiyorum. Hemen şöyle üstümüzü boşaltalım. İnventörümüzü boşaltalım arkadaşlar. Kolay gelsin. Abi biraz bir şeyler buldum da sana zahmet satacağım onları be. Hepsini sattım. Çok iyi. Şimdi open shop dedim, bizim güzel 63 keşimiz olmuş. Anahtar diyor. Acaba denizin içindeki sandığın anahtarı bunlar mı? Neyse şimdilik dursun. Şuradan alabilirsek bir tüp şekli bir şeyler yapalım bakalım. Tüp alabilirsek tüp alalım hemen hızlı bir şekilde. Koş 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 koş. Çok bekle. Merhaba merhaba. Nasıl gidiyor abi? Abi ya tüp çok pahalı ya. Harbiden çok pahalı abi ya. Yani 140 nedir abicim ya. Onun için bizim 80 keş daha biriktirmemiz gerekiyor. Onun için biraz daha aralıklara gireriz. Ancak şöyle bir şey. Kimse görmeden onu benim onu hemen keşfetmem lazım.
Oraya gitmem lazım. O sandalın içindeki o şeyleri almam lazım arkadaşlar. Burası mıydı? Yok, burası değildi. Şurada, orası şurada. Aynen burası. Abi çok hızlı gidiyor ya canımız. Oh, güzel bir şey buldum sanki. Şimdi şuna bakacağım. Evet, buna anahtar gerekiyor arkadaşlar. Ben şurada biraz daha nefes alayım. Bayağı inmişiz yana aşağı. Hemen şurada nefesimizi alalım abi, devam. Devam, dal abi dal. Buralarda enteresan şeylerle karşılaşıyoruz. Yani şu bir dalış tüpü alsam şu aşağıda şehir var. Oraya ineceğim arkadaşlar. Ancak nefesimiz yetmiyor. Nefesimiz buraya kadar. Yani yettiğimiz yerlerde kendimize bir şeyler bulmamız lazım satmamız için. Gene bayağı. Oo, köpek balığı. Köpek balığı var. Allah. Çok da sıkıntı var ha. Bakayım bana bir şey yapacak mı? Allah, aşağıda bekliyor resmen. Arkadaşlar çok sıkıntılı, şuna bakar mısınız? Köpek balığı mı yoksa balina mı? Aa, köpek balığı arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? İyi, bana bir şey yapmıyor ama benim hızlı bir şekilde yukarı çıkmam lazım. Aa, bu arada bir tekne daha var burada. Bayağı geldim. Hadi canım. Yes, son anda yetiştik. Evet, şuradan dalışımızı tekrar gerçekleştiriyoruz. Aşağıda bir tane <coughs> gemi gördüm. Tekne demeye bin şahit buna da. Aslında tüp olsa bunu çok güzel bir şekilde keşif yaparız da. Hiçbir şey yapamıyoruz şu anda maalesef. Yani hemen gidip tekrardan nefesimizi alacağız. Şöyle tekrar aynı yere gitmek istemiyorum ama şu tepesinde bir şey var sanki. Oha! Bu ne?
Aa, arkadaşlar ben onu geç zehir falan zannettim. Ay, diken gibi bir şey zannettim. Ama bu bize çok güzel bir şey verdi. Şimdi şuralardan tekrardan bir dalış yapıp üzerimize bir tane daha herhalde bir şeyler alabiliyoruz. Evet, şurada bir tane daha mı? Oo, burası da enteresan bir yer. Burası da enteresan bir yer. Burası parkur mu acaba? Çok hareketli ve renkli bir yer aşağısı. Hemen şöyle bir dalış yapıyoruz bakalım. Evet, şurada bir şey gördüm. Onu hemen alayım. Evet. Oo, herkes buraya kolye molye düşürmüş ya. Süper ya. Burada bir şey daha var. Yok. Yokmuş. Var mı başka bir şey? Bir şey görebiliyor muyuz? Yok. Hemen çıkalım abi. Zaten herhalde görsek de daha üstümüze bir şey alamıyoruz. Yes. Bu şekilde. Şurada bir tane kitap var. Pardon, kitap değilmiş o. Radyoydu. Radyo çalışmadığı için onu almıyorlar maalesef. Hemen koşalım, şunları satalım bakalım ne kadar para edecek. Merhaba, ben geldim. Üstümde biraz bir şeyler var ama alabilir misiniz acaba? Çok rica etsem. Mis. Hepsini sattık. Kaç para yaptı? 124 dolarımız var şu anda, dolar hesabı. Şimdi bu 140 mıydı? 160 mıydı? 140'tı galiba. İyi, fazla bir şey kalmadı. Şimdi şu taraflara doğru, doğru bir dalış yapalım. Bakalım. Aa, belki ne yapıyorsun? Aa, burada bir şey daha var. Hemen aldım. Şu ne? Ha, buraya kayık batmış. Burada birileri yaşamış galiba. Evet, şurada bir kişi daha var. O da arantıya çıkmış. Fazla da derin değiliz. Çok güzel. Burada benimle bir kişi daha bir şeyler arıyor herhalde. Nereye gittin lan? Kardeş. Aa bak, yok o değil. Aa, dürbün buldum. Al hemen. Çok güzel. Başka ne bulabiliriz? Bakacağız. Aa!
Arkadaşlar burası neresi? Aha. Resmen bir mağaraya geldim. Kulaklık buldum. Of. Keşke var ya, biraz önce satıcıda ne demiştim biliyor musunuz arkadaşlar? Dedim ki yani fener ne işe yarar falan diyordum. Harbiden fener ne işe yarar diyordum. Gerçekten çok enteresan bir yere geldim. Allah kahretmesin. Oha! Arkadaşlar şuna bakın. Burada resmen bir tane insan ölmüş. Hemen şuradan shop'a gidelim. Buradan gidemiyorum, geri gideceğim mecbur. Aa, bu teyp çalıştığı için bunu alabiliyoruz. Şu an burada ses geliyor. Bir kişi daha var resmen burada. Lan nereden çıktık biz? Heh. Arkadaş yolda gözükmüyor ki. Çok enteresan bir yerdeyiz. Resmen bir mağara, bir sığınak, bir gizli yer bulduk arkadaşlar. Yani burayı keşfettik. Birazdan şimdi geleceğim buraya. Birkaç tane parça buldum ya, onları satıp bunu değerlendireceğim. Hadi be abi, artık bizi salla, bir suya gidelim. Evet. Aa. Ay, çok enteresan yerlere gelmeye başladık ha. Burası tren yolu. Arkadaşlar acayip ses geliyor. Sanki biri varmış gibi. Burası küçük. Nereden geldik lan biz buraya? Buradan mıydı? Aynen. Yo. Harbiden buraya nereden geldik biz? Burası orası olamaz ya. Aynı yere çıkıyor şu anda.
Sürekli aynı yere mi çıkacağız böyle? Çat. Gerçekten yolumuzu kaybettik şu anda. Evet, hayırlı işler arkadaşlar. Harbiden yolumuz kayboldu. Nereden bulabiliriz kendi yolumuzu? Burası da değil. Burası hiç değil. Burası hiç değil. Burada birileri kalmış. Gerçekten burada birileri kalmış arkadaşlar. Flashlight diyor da yok ki. Bakayım burada bir şey alabiliyor muyum? Böyle yapayım. Anahtar bulamadım. Benim oraya gitmem lazım. Ancak gidemiyorum maalesef. Evet, şurada bir yer buldum. İnşallah burası beni oraya götürür. Şurada bir ışık daha buldum. Ben buraya ışıktan mı gelmiştim? Bakacağız şimdi. Evet. Şuradan da geçiş yapacağız. Abi dönüyoruz dolaşıyoruz aynı yere geliyoruz. Anlamadım yani. Niye böyle bir şey oluyor anlamadım. Nasıl çıkacağız buradan şimdi? Gerçekten dönüyoruz dolaşıyoruz aynı yere geliyoruz. Yani bu bölümde de kaybolmazsın herhalde. Bu mağaradan çıkıyorum öbür mağaraya giriyorum. Teşekkür ederim kardeş. Öyle aydınlatıyorsun da. Şurada bir şey daha var herhalde. Ya ışık olmadığı için maalesef keşke ışık alsaydık. Yani ışığın burada ne işe yarayacağını düşündük. Hatta burada değil suyun altında ne işe yarayacağını düşündüm.
Evet şu anda galiba. Neredeyiz abi şu anda? Bir şey de gözükmüyor ki abi. Sonunda buldum. Evet sonunda buldum arkadaşlar orayı. Şimdi bir dakika. Burası neresi? Tamam burada bir yer. Çok güzel. Şimdi hemen hızlı bir şekilde şu üstümdekileri tekrar satıyorum. Dalış kıyafetlerimi, dalış, ışık alacağım. Bu sefer ışık alıp oraya keşfe geleceğim. Lan bayağı yordu bizi. Bayağı da korktum açıkçası arkadaşlar. Dedim burada kaldık herhalde. Karanlık, hiçbir yer gözükmüyor. Karnımız acıktı, susadık. Şimdi kendimize bir şeyler alalım hemen. Bir de orada birisi ölmüş arkadaşlar. Gerçekten çok korkutucu. Efsane korkutucuydu. Hemen şurada üstümüzü sattıktan sonra bir ışık alıp oraya tekrar bir geçiş yapacağız. Hepsini al. Hepsini al kardeş. Hepsini al. 173 çok güzel. Şimdi şuradan önce ışık mı alsam yoksa dalış kıyafeti mi alsam? Hemen. Merhaba merhaba merhaba. Hemen open shop abi. Bunu al. Yes. Işık da al. O çok güzel, ışığa da para ediyor. Çok güzel oldu. Şimdi mükemmelin ötesi oldu arkadaşlar. Şimdi oraya bir dalalım bakalım. Şu anda gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Şu an dalış ekipmanlarımız da var. Rahat bir şekilde dalabiliriz yani. Nereydi? Burası mıydı orası? Evet, şurada gizemli yere tekrardan bir giriş yapıyoruz. Ya burası değildi. Şurada bir yerdeydi. Evet şurası. Tekrardan bir giriş yapıyoruz bakalım. Şimdi her şeyini... Baksana abi hemen kararıyorsun ya. Şuradan şu içeriye bak. Şuraya girdiğimizdeki vaziyete bakar mısınız arkadaşlar? Kapkaranlık oluyor. Neyse bu sefer temkinliyiz. Hem tüpümüz var hem de fenerimiz var. Bu arada bu çantanın sağından, yani bu çantanın olduğu yerde niye almıyor? Oha! Bir kişi daha var. Gel gel. Gel lan gel buradan gel.
Gel bakayım. Niye alamıyorum? Bir dakika. Yo. Ha. Mouse'u nereye tutarsak bir şey oraya gösteriyor. Çok güzel. Evet, burada şu teyp vardı. Teybi aldık. Başka bir şey yoktu herhalde burada. Şöyle bir keşif yapacağım ama burayı. Ne var ne yok diye. Şu anda fenerimiz de olduğu için gayet güzel bir şekilde önümüzü görebiliyoruz. Hatta etrafta neler var onları da görebiliyoruz. Burada fazla bir şey kalmadığı için bakayım buradan geçişler hep sabit yeri. Evet. Çıkışı da öğrendiğimize göre bu arada gerçekten oyunun içinde de çok gizemli bir yer keşfettik arkadaşlar. Yani bu da bizim için bir artı olmuş oldu. Şimdi şuradan boşluk var. Boşluktan geçiyoruz. Boşluktan geçtik. Şöyle şuradan bunu alamıyoruz. Çantanın sağından dalışımızı yapıyoruz abi. Dalışımızı yapıyoruz. Önümüzü rahat bir şekilde gördüğümüz gibi hemen bak şurası çıkışımız oluyor bizim. Hemen buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Belki de bir arkadaş hala çıkamadı yani. Beni takip etseydi çıkardı. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağız. Hemen buradan sudan çıktıktan sonra dalış ekipmanlarımızı aldık ve fenerimiz falan da var. Artık çok güzel bir şekilde suyun altında uzun bir süre kalabiliyoruz. Şu biraz önce ileride, yani birkaç dakika önce ileride bırakmış olduğumuz gemi vardı. Gemiyi dalış yapacaktık ama böyle gizemli bir yeri keşfettiğimiz için burada kaldık. Bir sonraki videolarda o geminin olduğu yere, hatta orada bir kayıp şehir var arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Orada neler var neler yok orayı keşfedeceğiz arkadaşlar. Gerçekten su altı dalış oyunu efsane zevkli yani. Oynamanızı tavsiye ederim açıkçası. Ne bulduk? Teyp bulduk arkadaşlar. Golden Bamboo. Saat. Teşekkür ederim. Yani ufak da olsa yine paramız oldu. Çok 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 güzel oldu arkadaşlar. Ama şöyle emoji bırakamıyorsun. Anlıyorum seni. Tüpümüz müpümüz attık. Her şeyimiz var arkadaşlar. Bu arada Umut geldi. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kayıp şehirleri keşfetme oyununu oynamanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok zevkli bir oyun arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bize destek olmak isteyen kardeşlerim paylaşmış olduğumuz videolara like atarak kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.